Merhaba Efsane Haber kanalının değerli takipçileri. KanÇiçekleri dizisinin yeni bölümü herkesi derinden sarsacak olaylarla dolu. Baran'ın gözleri önünde vurulması ve kanlar içinde yere yığılması, Dilan ve Çınar için tam bir travma anı yaratıyor. Hele Çınar'ın çocuk yaşta bu dehşeti yaşaması ve Baran'ın hayatını kurtarmak için mücadele etmesi, diziye damgasını vuracak sahnelerden biri olacak gibi görünüyor. Bu sezon dizinin yurt dışındaki izleyicileri de neden Türk dizilerinde hep kötülük sahneleri var diyerek eleştirilerini dile getiriyor. Hepimiz Baran ve Dilan'ın aşkına odaklanmak ve mutlu sahneler izlemek istiyoruz. Ancak sürekli ortaya çıkan dram ve kötülük sahneleri herkesi bezdirdi. Tarık ve Hacer'in Dilan'ı kaçırma planları ise işlerin iyice karmaşık bir hal almasına neden olacak. Eğer siz de bu kadar kötülük sahnesine karşı isyan ediyor, Baran ve Dilan için mutlu bir hikaye görmek istiyorsanız, videomuzu beğenerek destek vermeyi unutmayın. Yorumlara Baran ve Dilan aşkı için kalp, Miran içinse nazar boncuğu bırakmayı ihmal etmeyin.